Ne istiyorsan ondan al. Bana hiç güvenmiyorsun sen. Raçi abla bu doğru.
Kendinize çok Evet. Gel Kinca. Biz de çok sevineceğiz bak. Evet Babeş, ben artık gideyim.
Gidelim mi?
Ahmet yaptı. Telefonu çaldı
Herkes gülüyor, ne oldu?
Ha Kokila, sen de baksana.
Senden ben para istiyorum.
Gel bakayım sen.
Eğer o yengem de çok sevinir dedim.
Torununa bir T L vermeye kıyamaz mıyız?
Sana, sana.
Sevgili aileler. Ne zamandan beri tüm dünyayı birkaç metre çok neşelendiren yer.
otuz milyon ne var aynı İstanbul.
İşte size Bolu'nun keşli cevizli eriştesi çok güzel.
Belki
Mesela Bebelac deterjan ve yumuşatıcı. Bebeğinizin
Sana diyor.
Ama
Korkuyorum yollarda gelmeye. Benim suçum değil ha.
Çok güzel
Bunu da çekiyor.
Yok sen denge yaptın.
Teşekkür ederim. Bu açılış beni çok mutlu etti. Sizin için her zaman bu.
Değil, zaviye.
Telefon numaram ve
Niye?
Yeter.
Başka ne? Ben yarışmak mecburum sen şu an.
Ben kimin?
Kız bu beze mi? Başka bir şey mi?
Çikolata vereceğim ona.
Gülü.
Evet.
Sen millete gidip diyorsun benimle arkadaş mı olun?
Değil. Yiyeceksin.
Şahit gel. Bu kadar işte razı.
Gerçi var. Elini sürme.
Tamam. Şey Filiz ya biz de zannettik sen de ileri
Uygulama mağazası App Gallery ile keşfet.
bak.
Parası.
Ben gideceğim, sen beni sevmiyorsun artık. Sen hep ağlıyorsun.
Belki merhur yezam do leyli.
Ev sahibi olma hayalimi taksitlerinize
Gel bak Erba'ya bak, Poğaça'ya bak. Bir şey özlemişiz. Poğaçiş! Nerede gideceğiz? Nasıl geleceğiz araba? Çabuk.
Baba çeksin.
Sen yapayım seni. Ben tokayla kiloz alacaktım. Alacaktım kendime.
Evet.
Dedim yüz, yüz milyon.
Semira mi? Filiz semira mı?
Ha.
Var.
Benim sana böyle olur mu?
Yedi.
Ee, ben hiç yapabilirdim anne. Senin göbeğim olmuyor.
He.
Benim elimde ne yok?
Tıkızı ya ki.
Değil mi?
Esevi.
Ha.
نهرو أوطه هذا.
Semra. Allah aşkına.
İşte. Ev
Sen nasılsın canım benim?
Hayır hayır.
Bayağıdır da görmüyorum seni ha.
Vallahi.
Ama Ne
Ha.
Yok, bağlama bağlama istemiyorum.
yok.
Ne kadar tatlı değil mi?
He?
Ne kadar tatlı.
He.
Köy korucusu bir babanın evladı olarak dünyaya geldi.
Göbek mi?